Herkese merhabalar arkadaşlarım. Videoma hoş geldiniz. Ben Serra. Bugün sizlere kurs ve çantamı, kalemliğimi vesaire vesaire hazırlayacağım sizinle birlikte. Ee, bunun için çekiyorum bu videoyu. Yani benimle hazırlan videosu olacak. Ee, kursa gideceğim. Şimdi arkadaşlar, e, ay arkadaşlar az önce bildirim geldi, kusura bakmayın. Bildirim geliyor tabii. Bu arada arkadaşlar nasıl oluyorsa şu anda tüm bildirimler geldi. Ayrıca inşaat çalışması var. Neyse. Öncelikle kalem kutumu hazırlayacağım arkadaşlar. Böyle bir kalem var. Bu tek gözlü. Bir de şöyle bir kalemliğim var. Birinci sınıftayken kullandığım. Bu da çift gözlü ama ucu azıcık yırtık. Şimdi hangisini kullanacağım onu karar vereceğim öncelikle. Şu ya arkadaşlar ben iki gözlü alacağım çünkü fazla aldım. İki yüzlü dermişim gibi hissediyorum burada da. Arkadaşlar iki dakika sizi bekleteceğim diyemedim. Çünkü açıkmış. Açacağım diyecektim. Tabletin durdurma şeyi yok. Kardeşimin tabletinden çekiyorum bu videoyu. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan e, highlighter seçeceğim arkadaşlar. E, buradan renk renk highlighter'ım var. Şunu seviyorum. Bunu alacağım. Daha sonra hmm, ya da şu, durun şunu koyayım. Ay. Şunun rengi daha güzel. Koyuyorum. Ee, sarıyı alacağım arkadaşlar. Tamam, highlighterlarımı seçtim arkadaşlar. Bunlardan koyacağım. Ben highlighter diyorum. Umarım doğrudur. Değilse de bir şekildeler. Highlighter makyaj şeylerine denen bir şey de olabilir. Benim makyajla pek aram olmadığı için hiçbir şey bilmiyorum. Bunlara bir kere highlighter diyen bir tane kız görmüştüm. Bir tane video izliyordum. Bakın benim böyle bir yeteneğim var. Hoşuma gidiyor böyle yapmak. Hızlı hızlı yapabiliyorum. Yapmak da beni <laughs> rahatlatıyor açıkçası. Şimdi kalem tıraş seçeceğim arkadaşlar. Bir böyle var. Ben eskiden bir tane set almıştım. Ondan çıktı bu. Bir de şöyle bir tane var. Bunu da birinci sınıfta kullanıyordum. Ee, şunu alacağım arkadaşlar. Bunu alırdım aslında arkadaşlar. Bu kutulu ama çok ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Çünkü yanıma uçlu kalem de almayı düşünüyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü eğer e, bakın arkadaşlar bunu alsaydım bu çok yer kaplardı. Bu yüzden. Bu arada arkadaşlar odama böyle bir süs yaptım. Nasıl olmuş?
Adımın baş harfi S. Adım Serra bu arada. <laughs> Niye bunu söylüyorum? Neyse. Şimdi e, söylemesem mi? Söylesem mi? Söylemesem mi? Şimdi koydum bunu. Ee, ay arkadaşlar duramayacağım. Şu highlighter'ı da çok seviyorum. Highlighter demeyeyim, fosforlu kalem diyeyim. Çünkü emin değilim adının highlighter olduğundan koyayım. Kalem tıraşım da burada. Şimdi kalem alacağım. Bu üç kalemi almayı düşünüyorum. Bir tane böyle balık kalem, bu tükenmez kalem. Bu kurşun kalem, Barbie kalem. O dediğim setten çıktı. Bu da lol bebekli kalem. Bunu Susurluk'tan almış kuzenim. Susurluk'ta bu üniversitede okuyor. Arkası biraz kirli. Kirleniyor. Çok güzel. Kuzenim bu videoyu izliyorsa buradan ona sevgiler yolluyorum. Ee, neyse arkadaşlar. Şimdi bunları alıyorum. Neden böyle bir kurşun?